Herkese yepyeni bir video ile merhaba. Cikirdekgiller kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Eylül ayına girmemizle beraber Türkiye genelinde hava sıcaklıkları düşmeye başladı. Haliyle küçük dostlarımız muhabbet kuşlarımızın da kış bakımı hazırlıkları başladı. Artık biraz daha seyrek banyo yaptırıyor, geceleri üzerlerini kapatıyor ve balkonda daha az vakit geçirmelerini sağlıyorum. Bunlar sonbaharda henüz evlerde ısıtıcı kaynakları kullanmaya başlayacak kadar soğuk değilken yaptığım ufak tefek değişiklikler. Bugün asıl konumuz buz gibi kış aylarında kuşlarımızı soğuktan korumak için neler yapmalıyız? Kış aylarını hastalanmadan rahat bir şekilde atlatmaları için nasıl önlemler almalıyız? Muhabbet kuşu kış bakımı nasıl olmalı? Bildiğiniz üzere muhabbet kuşlarının anavatanı Avustralya. Dolayısıyla bu kuşlar sıcak iklim şartlarına uygun canlılar. 18 derecenin altı bile muhabbet kuşu için uygun olmazken eksi dereceleri bulan kış şartlarında bakımlarına çok özen göstermeliyiz. Özellikle içinde bulunduğumuz sonbahar aylarında sıcaklığın dengesiz olması kuşlarımızı daha şimdiden hasta olmalarına neden olabilir. Örneğin dışarıda güneşli güzel bir hava var ve siz de kuşunuzu biraz hava alması için balkona bıraktınız. Bir anda güneş bulutun arkasına girip rüzgar çıktı ve siz fark etmediniz. Sıcaklık aniden düştü. Bir süre sonra tekrar güneşle birlikte sıcaklık arttı. Bu değişimler kuşunuzun küçük bünyesi için oldukça ölümcül sonuçlar doğurabilir. Muhabbet kuşu balkonda yaşar mı diye soran arkadaşlara duyurulur. Ben yaz aylarında bile muhabbet kuşlarının komple balkonda yaşamaları taraftarı değilim. Yaz aylarında bile olsa geceleri ani sıcaklık düşüşü yaşanabiliyor. Aynı şekilde kış günlerinde evi havalandırmak için kısa süreli bile olsa camı açmanız oda ısısında ani değişikliklere sebep olacağından kuşlarınız için birkaç önlem almalısınız. Böyle bir durumda kuşunuzu başka bir odaya götürebilir veya havalandırma esnasında kafesin üzerini örtebilirsiniz. Odayı tekrar eski ısısına getirdiğinizde kafesin üzerini açabilirsiniz.
Herkes kış aylarında evlerini ısıtmak için soba, kalorifer, elektrikli ısıtıcı ve klima gibi farklı kaynaklar kullanıyor ve her bir kaynak için farklı önlemler almamız gerekiyor. Özellikle muhabbet kuşu sobalı evde bakılabilir mi en çok gelen sorular arasında. Isı kaynağınız ne olursa olsun önlemleri gerektiği şekilde aldığınız zaman her yerde kuş besleyebilirsiniz. Soba ilk yakıldığında çıkan duman kuşlar için çok zararlıdır. Astım gibi solunum sıkıntıları yaşamalarına ve buna bağlı ölümlere yol açabilir. Mümkünse soba ilk yakılırken kuşu başka odaya alın. Bulunduğu oda ile alacağınız oda arasında ısı farkı varsa kafesin üzerine hafif hava alacak kadar boşluk bırakarak bir battaniye ile örtüp o şekilde oda değişikliği yapın. Soba ya da elektrikli ısıtıcı açarken kuşları kafes dışında serbest bırakmayın. Meraklı muhabbet kuşları sobayı keşfetmek isteyebilir ya da soba borularının tünemek için güzel bir yer olduğunu düşünebilir. İstenmeyen sonuçları engellemek için kafeslerinde kalmaları daha iyidir. Ayrıca ısınmak için hangi kaynağı kullanıyor olursanız olun, kafesi asla ısı kaynağının yakınında bırakmayın. Kalorifer de buna dahil. Soğuk kuşlar için iyi değildir ama fazla sıcak da sağlık problemlerine yol açacaktır. Bir diğer sıkça sorulan sorular arasında muhabbet kuşu kışın klimadan etkilenir mi? Klima yaz aylarında olduğu gibi kış aylarında da kuşları etkiler. Doğrudan rüzgarına maruz bırakılmamalıdır. Tek dikkat etmeniz gereken şey budur. Kış aylarında ellerde, yüzlerde daha çok çatlama olur. Krem kullanmaya daha çok ihtiyaç duyarız. Bunun nedeni havadaki nem kaybıdır. Özellikle karasal iklim yaşayan bölgelerde bu çok daha fazla hissedilir. Bu durum derileri neme bizden daha çok ihtiyaç duyan muhabbet kuşlarını da etkiler. Kuşlarımız için ideal nem düzeyi %55-%65 aralığındadır. Evde kuşunuzun bulunduğu odada termometre ve nem ölçer bulundurmanız işinizi kolaylaştıracaktır. Nem oranını sobalı evlerde sobanın üzerine demlik gibi bir kap içerisine su koyup buharlaştırarak dengeleyebilirsiniz. Kaloriferli evlerde kalorifer suluğu ya da marketlerde bulabileceğiniz alüminyum tek kullanımlık kaseleri içine su doldurarak peteğin üzerine bırakabilir, buharıyla odanın nemini dengeleyebilirsiniz.
Peteğin üzerine ıslak kumaş, havlu gibi bir şey örtmek de aynı etkiyi yapacaktır. Klimalı evlerde ise odanın bir köşesine su dolu bir kap koyabilirsiniz. Kalorifer, elektrik ocağı ya da klima kullanılan evlerde bir yöntemde bir kapta su kaynatıp kaynayan suyu oda içinde bir yere yerleştirebilirsiniz. Bunu yaparken yine kuşunuzun kafesinde kapalı olduğundan emin olun. Kaynayan suyun içine banyo yapmak için girmesi istediğiniz son şeydir eminim. Peki konu banyo yapmaya gelmişken kışın muhabbet kuşu yıkanır mı? Ya da muhabbet kuşu kışın nasıl yıkanır? Kış aylarında fazla banyo yaptırmanızı önermem. Ben hava sıcaklığına bağlı olarak bazen haftada bir, bazen de 2 haftada bir banyo yaptırıyorum. Ama banyoluk kullanmıyorum çünkü su kış aylarında çok çabuk soğuyor. Suyu ne kadar sıcağa yakın ılık koyarsam koyayım kısa sürede soğuyor. O nedenle fısfıs yardımıyla ılık suyu üzerlerine serpiştiriyorum. Daha sonra bir battaniye ile üzerlerini kapatıyor ve önceden hazırladığım sıcak su torbasını kafesin üzerine bırakıyorum. Tüyleri kuruyana kadar bu şekilde kafeste bekliyorlar. Kuruduktan sonra sadece kafesin ön yüzünü açıyorum. Banyo günlerinde banyo sonrası battaniyeyi üzerlerinden almıyorum. Üzerindeki sıcak su torbası soğuyana kadar kalıyor. Özellikle öğlen saatlerini tercih ediyorum. Ayrıca ciltlerinin nem dengesini desteklemek amaçlı tüy spreyi de kullanıyorum. 3-4 kere sıkmanız yeterli olduğundan ıslaklık yaratmıyor. 2 haftada bir kullanabilirsiniz. Kuşların gece rahat uyuyabilmeleri için örtü örtmek gerekli. Kendilerini bu şekilde daha güvende hissediyorlar. Ancak yazın ince örtüler tercih ediliyorken kışın amaç sadece güvende hissetmeleri değil, ısı kaybını da önlemek olduğundan polar battaniye tarzında kumaşlar tercih edilmeli. Kafes altında 4 parmaklık bir açıklık bırakmanız yeterli olacaktır. Kafesi hava almayacak şekilde komple kapatmanız kuşunuzun havasızlıktan ölmesine neden olur. Her şeyde olduğu gibi kuşlarınızın beslenme düzeninde de değişiklikler yapmalısınız. Örneğin yazın mamalarında haşlanmış yumurta yerine hazır fırınlanmış yumurta kullanıyorken kışın haftada 2 kez haşlanmış yumurta verebilirsiniz. Bıldırcın yumurtası içeriği açısından daha faydalı olduğu için bulabiliyorsanız tavuk yumurtası yerine bıldırcın yumurtası verebilirsiniz.
Ben bıldırcın ve tavuk yumurtasını dönüşümlü olarak veriyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Mamalarını kışın çıkan sebzelerden karıştırabilirsiniz. Sularına 2 haftada bir 2-3 damla limon veya portakal suyu damlatmanız soğuk algınlığına karşı direncini arttıracaktır. Kuşlarınıza hangi sebzeleri verebileceğiniz hakkında detaylı bilgilere kartlar kısmına eklediğim videolarımdan ulaşabilir, bilgi edinebilirsiniz. Muhabbet kuşu kış yeminde aspur, keten tohumu, susam gibi yağ oranı yüksek tohumların oranını arttırabilirsiniz. Özellikle aspur yemde %50, %55 oranında mutlaka olmalı. Mamalarına ya da yemlerine susam katmanız yavru bakan kuşlarınızın yavrularının tüylerini yolmasını engeller. Kuşların yavrularının tüylerini yolmasının nedenlerinden biri vücutlarındaki yağ eksikliğini yavruların tüy köklerinden gideriyor olmaları. Susam ihtiyaç duydukları yağı yavruları yolmadan temin etmelerini sağlayacaktır. Ve son olarak multivitamin ve solunum yolu sorunları için bitkisel destekleyici takviyeler olmazsa olmaz. Ben Sera'nın Vitamin Plus ve multivitaminini ve Bronchipur bitkisel üst solunum yolu destekleyicisini kullanıyorum. Özellikle banyo günlerinde bağışıklıklarını soğuk algınlığına karşı yükseltmek için kullanıyorum. Vitamine gelince bu kutu bitince Renfret firmasının Gervit marka multivitaminine geçmeyi düşünüyorum. Bu markayı yakın zamanda deneme fırsatım oldu ve daha iyi sonuçlar aldığımı gördüm. Bu vitaminlerle alakalı yakında detaylı bir video yapmayı düşünüyorum. Vitamin kullanımı önemli. O nedenle bir iki cümleyle geçiştirmek istemiyorum. Muhabbet kuşu bakımı kolay gözüken fakat narin canlılardır. Yaz kış fark etmeden doğru bakımla uzun yıllar yaşamalarını sağlayabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda görüşene dek kuşlarınızın sağlıklı, mutlu ve uzun ömürlü olmalarını dileyerek şimdilik size veda ediyorum. Hoşça kalın.